Mavi konseptimize başlayalım. Kim geliyor acaba?
Acaba?
Tuğçe Ekim podyumda. Tuğçe'cim bak şimdi hemen anlatayım.
Heyecanlandım.
Burayı düz yürüyorsun. O kamerayla hiç ilgilenme. Şu yıldıza geliyorsun, pozunu veriyorsun.
Tamam.
Sonra bu yıldıza geliyorsun. Orada durmadan. Hadi bir daha. Bir de bu yıldız. Bak yıldızları tabii yine olmadı Tuğçe. Hazır mısın Tuğçe?
Hazırım.
Koş.
Ben para toplamayı unuttum ve bugün kafaya koydum.
Sen
Paramı
Yürü
unuttun.
toplayacağım.
Tarz
rejiye.
Hayır, tarzımı alamadım ama paramı toplayacağım.
alamayınca.
Gelinin dayısından <laughs> iki T L. Apo abi hadi seni bekliyorum. Şu yüzüğü çıkart o zaman. Yüzüğü satıcı. Tamam, bu yüzük elli. Tamam. yirmi lira. Reji dedim zaten, zengin. Reji. Mustafa abi sen vermiştin. En çok sen verdin. <gasps> İnanamıyorum ya. Yönetmen. Bakar mısınız? Kaç lira?
Young money, young money.
Love in a thousand different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Drink.
Swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah.
My freaky, freaky, yeah.
Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it, bitch. My pinky ring bigger than this. Met her out in Beverly Hills. Dollar got too many girls. Met her out in Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. P J poppin', she gon' swallow that. Champagne poppin', she gon' swallow that.
All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Yeah, you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Drink,
swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah.
Yo, yo, hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. He know. How, how your wife in these thoughts? You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Pussy gang still cold. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I, I gave these bitches two years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm, I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts.
All you girls in here, if you're feeling thirsty.
<laughs>
İşte benim stilimden herkese mutlu ve huzurlu bir gün diliyoruz. İyi haftalar efendim. Ekran başına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, konseptimiz mavi. Masmavi konsepte kombinlerimizi göreceğiz. Bakalım kızlarımız neler yapmışlar. Peki jüri üyelerim nasıllar acaba? Sevgili jüri üyelerim, canlarım.
Canım.
Tanem.
Nasıl keyifler?
Bakamıyorum.
Bunu kıskandın değil mi?
<laughs> Niçin? Kıskandın değil mi ayakkabıları?
O ayakkabı suçu ne?
<laughs>
O ceket ne peki?
Ya.
O güzelin suçu ne?
Ay teşekkür ederim. Ben de çok sevdim.
Yıkılsın.
Komple yıkılıyoruz.
Yıkılsın.
Yıkılıyoruz. Vallahi yıkılıyoruz resmen.
Değil mi? Bugün yıkılıyoruz ya.
<laughs> Mütevazı olamayacağım yani.
Resmen.
<laughs> Daha demin aynen.
Taze bitti diyorsun. <laughs>
<laughs>
Kusura bakmayın diye.
Ee, galadan sonra biliyor musunuz ki?
E, nasıl geçti?
Aa, yirminci haftadayız.
Ne var?
yirmi resmen.
yirmi.
Ne?
yirmi.
yirminci hafta.
Vay be.
yirmi.
Kendi rekorumuzu kırdık.
Olay.
<laughs>
Gerçekten rekor kırdık.
Eh.
Bir haftaya başlayalım diyorum ben.
Haydi bakalım.
Efendim konseptimiz mavi. Kızlarımız hazırlandılar. Huzurlarınıza çıkmak için bekliyorlar. Daha fazla bekletmeyelim. İşte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem kızları.
Koskoca dünyayı bu ara dar ediyorum sana özel. Sana özel. Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel. Kıyamam mı sana kıyabilecekken de, anla ki o an kalbim devrede. Aramam seni bulabilecekken de, ilişkimiz son evrede. Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Koskoca dünyayı bu ara dar ediyorum sana özel. Sana özel. Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel. Kıyamam mı sana kıyabilecekken de, anla ki o an kalbim devrede. Aramam seni bulabilecekken de, ilişkimiz son evrede. Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine?
Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Koskoca dünyayı bu ara dar ediyorum sana özel, sana özel. Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel. Kıyamam mı sana kıyabilecekken de, anla ki o an kalbim devrede. Aramam seni bulabilecekken de, ilişkimiz son evrede. Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine.
Ay maviş maviş maşallah, nazar değmesin kızlarımıza. Haftanın en başında yirminci haftaya kadar mı gelmişler? Aman da aman da aman, hala delirmemişler. Azimle yarışırlarmış güzellerim benim.
Ya çok tatlı.
<laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Puanınız bol olsun. Buyurun oturun lütfen.
Bu morale biz kırka gidelim.
<laughs> Sevgili izleyiciler, güne başlayacağız. Yeni yarışmacımızla tanışacağız ama bir tuhaflık var sanki.
Sanki
Sanki.
Sakin sesin mi ne?
Böyle bir, bir huzur, bir dingin,
bir ilginç bir ferah bir ortam.
Bir nefes.
bir şaşırdık.
<laughs>
Aa,
Aa,
bir koltuk, aa, bir, iki, üç, dört, aa, bir, bir koltuk eksik.
bir koltuk eksik.
Neden acaba?
Kim yok?
Aa.
Yeni kız.
Kim yok?
Kim yok?
Kim geliyor?
Yeni kız yok. Siz fark ettiniz.
Fark et, fark etmediniz mi?
Evet. Fark Biz hiç fark ettiniz.
<laughs>
Biz hiç fark etmedik.
Ee, şu an şu saniye haberim oldu.
Sen eskidin.
Bahar bugün aramızda olmayacak efendim. Ee, aldığım bilgiye göre, yine yapımın benimle paylaştığı bilgiye göre rahatsızmış. Dolayısıyla da bugün e, bu bölümde bizlerle değil, puan da alamayacak. Böyle bir karar verilmiş.
Tarz değilsin almış oluyor gıyaben.
Tarz değilsiniyle yayına katılmamış olacak.
Aynen.
E, o zaman mavi konseptimize başlayalım.
Ya yok dedik ama sanki aramızda. Bahar Candan podyumda.
Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğüm andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek için seni. Hava bugün daha sıcak.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
E, Mert'in babasını e, şey var <laughs> fabrikasını dondurma yemeye gidiyorum.
Fabrika. Peki gel.
<sighs> Öykü Hanım, gidebilir miyim?
Hayır, gidemezsin. Şu anda ben yorum yapıyorum sana Bahar.
Sen yorum yapma sen bana, anladın mı?
Dur demeyelim.